Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinde bir Ağustos'ta başlayan süreç devam ediyor.
Görüşmelerimizi uzlaşı ile nihayete erdirme niyetindeyiz.
Müzakerelerde kritik sürece girilirken bu kapsamda hükümet kamu görevlilerinin geneline ilişkin ilk zam teklifini dün sözleşme masasına sundu. Hükümet memur ve memur emeklisine iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on dört, ikinci altı ayında yüzde dokuz, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş artış teklif etti. Teklifin Memur Sen tarafından kabul edilmemesi sebebiyle hükümet on yedi ve yirmi iki Ağustos'ta yeni tekliflerle masaya gelecek. Tarafların yine anlaşamaması durumundaysa yirmi üç Ağustos'tan itibaren kamu görevlileri hakem kuruluna başvurulacak. Bu aşamada kurul en geç ay sonuna kadar sözleşmeye dair kararını açıklayacak. Memur Sen iki bin yirmi dört için üçer aylık dönemler itibarıyla refah payı dahil birinci üç ayda yüzde otuz beş, ikinci üç ayda yüzde on, üçüncü üç ayda yüzde on beş, dördüncü üç ayda yüzde on artış istemişti. iki bin yirmi beş içinse altışar aylık dönemler itibarıyla refah payı dahil birinci altı ayda yüzde yirmi beş ve ikinci altı ayda yüzde on beş zam talep etmişti. Belirlenecek oranlar altmış beş yaş aylığı, engelli maaşı ve evde bakım maaşları üzerinde de etkili olacak. sekiz milyondan fazla kişi doğrudan etkilenecek.